150 dolarlık bir CSGO bıçağı çekilişi yapıyorum herkeste. Link açıklama ve yorumda. Herkes.com'da cleaning kodunu kullanarak %10 bonus bakiye artı 0.7 dolar bonus kazanabilirsiniz. Kası açıp skin yükseltmeyle skin kazanabilirsiniz. Ekstra olarak günlük ücretsiz bonuslar var onlardan da faydalanabilirsiniz. Teşekkür ederim. Her şey bu videoyla başlamıştı. Oha diyorum ne oldu videosuyla başlıyoruz arkadaşlar. İyi seyirler Ayrel moda geçmişizdir buyurun. Merhaba arkadaşlar ben Cem. Oha diyorum kanalından hepinize selamlar. Yine enteresan bir deneyle karşınızdayız. Bugünkü deneyimizde Mentos ve Kola gerekli bize. Bir avuç insan YouTube Türkiye'de o döneme kadar görülmemiş bir projeye başlayacaktı. Ve yalnızca 1-2 yıl içinde sektörün en büyük içerik üretim merkezi olmayı başardılar. Merhaba, Adam, arkadaş. abi, Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben Cem. Ben Melih. Ben Fırat. Ancak hikayede her şeyi bu kadar mükemmel ilerlemedi. Çok güzel ortamdı. Bir sürü de güzel anımız oldu ama... Başkasının doğum gününü benim doğum günümmüş gibi paylaşan tip ya ne diyeyim sana bilmiyorum. Ya arkadaş takipçilerini aptal yerine koymuyor. Utanmıyor musun? Bir de ben böyle karşı... Çok kısa videoyu şey yapıyorum. Ben Tamer abi'yi çok severim. Ee, da seviyorum bilmiyorum. Benim için ayrı bir yeri var bu YouTube Türkiye'de. hatta ilk attığı videosu da bir tane korku oyunu olması lazım. Gidin bakayım mı bir analiz edeyim mi bir? Turuncu Levi'ye mi ne neydi, bak neydi bak. kanalın adı? Yok Turuncu Levi oyun delisi değil mi? Oyun delisi miydi? O, oyun delisi sonra anladım. Eski kanal. Tamam ama. ondan bahsediyorum evet. zaten. İlk videosu korku videosu muydu? Ya götümden atmışım amına koyayım. <laughs> turuncu Levi Yok ya neydi var, bir tane daha kanal evet, yok turuncu, muydu tamam, ya? Tamam Turuncu Levy'e işte dediğim evet. Tamam, turuncu turuncu daha levin, daha Turuncu Levha mıydı lan neydi amına? turuncu <laughs> Levha. Levy olabilir. Aynen Levy, bak. tamam. Hah. Bakayım. Ha. Merhaba Yo Aa, atmışım meyler la. Vallahi iyi bir götümden atmışsın. Bir atmışım var götüm. Götülen. Kusura götülen bakmayın ama da. ben eee... korku videolarını çok izliyordum. Öyle söyleyeyim yani. Öyle değiştirelim. Devam. Çılıklı böyle. Bir atmışım götten abi. Laf atışma şeylerini hiç sevmiyorum ya. Almıyorlar. Alanlar da varsa bu cephe almaktan kim yapıyorlardır. O yüzden alıyorlardır. Çünkü e, cephe alınacak bir konumda olduğumu hiçbir konuda düşünmüyorum. O konuda içim çok rahat. Sadece çözemediğimiz bazı problemler vardı arkadaşlar. Uzun süredir süre gelen bazı çözülmeyen problemler. Yani abi çözülmedi. Oğlum benim ev sahibi de bu verdi. Polis ekipleri, sağlık ekipleriyle birlikte bu evin önüne geldi. Kapıyı çilingirle açtı ve içeride Cem Korkmaz'ın cansız bedeniyle karşılaştı. Bir türlü YouTube videoları tutmuyordu. Tekrar izlenemiyordu. Bunları çok dert ediyordu ve sürekli kendisini işte oha diyorumla kıyaslıyordu. İşte oranın iyi işler yaptığını, kendisini bir türlü toparlayamadığını e, soruyordu ve çok enteresan bir şeydir. Başkaları söylediğim bunu bilmiyorum ama bir sürekli firmalar. bomba bir iş yapacağım. Bu 1 Kasım'da çok ses götürecek diyordu. Biz de bunu bir YouTube videosu olarak düşünüyorduk. Allah zekayla gelin size tüm hikayeyi baştan sona detaylıca anlatayım. Oğlum ne kadar çok şey var lan. video tahmin eden Türk tüm videoların yayınlanmasına izin veriyorum demiş. Öncelikle şarkı. uzun süredir bu videoyu yapamadığım ve aktif olamadığım hmm. için üzgünüm. Son 7 aydır genel olarak online büyük bir oyun projesiyle uğraşıyoruz. İnsanları takip edenler biliyordur. Bununla ilgili şimdilik ekrana minik alakalı görseller koysam da asıl trailer ne? ve tüm duyuruları oh, yakın oh, oh. zamanda gerçekleşecek. Yani bu yüzden aktif olamadım pek. Haberiniz olsun istedim. Şimdi ufak bir aradan sonra videoya başlayalım. Reklam mı? Oğlum adam oyun yapmış o kadar izleyekle la. ayıptır la. Kendi yapıyor yani. Başlamadan size bu videonun falan olan be. Nova Online World'den bahsetmek istiyorum. Değil, ben Tüm mobil cihazlarınızdan. Ananı siz gene değil. Temmuz 1963'te Almanya'da doğdu. 18 yaşında üniversiteden mezun olduktan sonra 90'lı yılların sonuna kadar gazetecilikle uğraştı. Kariyerinde çeşitli dergiler için çalıştı. Aynı dönemde Köln'de bir arkadaşıyla birlikte Momento Media adındaki ilk şirketini kurdu. Bu çok da isim yapmış bir girişim olamadı ama iş yürütme konusunda Christoph'un fikir edinmesini sağladı. Yaptığı bu işler sayesinde sektörün tanınan isimlerinden biri haline geldi. Bu ne Arkadaşlar Mediacraft yurtdışı şirketi ya. Bilmiyorsunuz <laughs> mu bunu? Ooo chat siz o baştan kaçırdınız ki ya. Senin ev sahibi kimdi? Ersan abi o Ersan abi buradaki haklarını almıştır büyük ihtimalle. İzleyin bir video öğreneceğiz bir durun ya. Çermişti. 2008 yılında farklı bir yola girmeye karar verdi. ClickZoom adıyla yeni bir YouTube kanalı kurdu. İlk etapta kanalında haber ve bilgi videoları paylaşan Christoph, 2009 yılında değişik bir içerik denemeye karar verdi. O dönemin Alman sosyal medya ünleriyle röportajlar yapacaktı. Bu aşamada plan tutmuştu. Herhangi bir Alman sosyal medyacıyı arama motorlarına yazdığınızda, o isimlerin kanallarından önce Christoph'un röportaj yaptığı ClickZoom adındaki bu kanala ulaşıyordunuz. Böylece kısa sürede yükseldi ve piyasanın en büyük isimleriyle tanışma fırsatı yakaladı. 2011 yılına geldiğimizde, Christopher'un kontak ağı oldukça genişlemişti ve sektör için çalışan reklam firmalarıyla bağlantılar kurmaya başlamıştı. Hem YouTuber'ları tanıması hem de onlara reklam verebilecek insanları tanıyor olması nedeniyle yakın dostu olan Jan Schluta ile bir MCN şirketi kurma kararı aldı. 1 Eylül 2011 tarihinde Why? hepinizin bildiği ve ne olduğunu tam kestiremediği bu logo ve şirket Münih'te işte tam bu şekilde kuruldu. Mediacraft'ın o dönemki ilk adımları ajans olarak aracılık görevi görmek olsa da kısa bir süre içerisinde Pong adındaki bir kanalla başlayan yeni bir stratejiyi benimsediler ve onlarca farklı türde... ...Alman kanalları açma kararı aldılar. Tanıdık geldi mi size? Kısa bir süre içerisinde ya. mükemmel bir iş planı oturtan Mediacraft... ...2014 yılı civarında aldığı yatırımlarla birlikte... ...Almanya dışına büyüme kararı almıştı. İlk olarak Hollanda ve Polonya'ya... ...ardından da İstanbul'a yeni bir ofis açılacaktı. Ve işte tüm hikaye bu noktada başladı. Vay be! Ersan Özer 1969 yılında İstanbul'da doğdu. Anadolu Üniversitesi'nde Üniversitesi'nin reklamcılık... Ersan abi benim ev kirasını bu yıl aynı tutalım ya. Vallahi billahi. Çet öyle diye bugün. Allah bugün öyle tutalım ya. Ve Halkla ilişkiler bölümünü bitirdi. Bir dönem yazarlığa merak saran Ersan abi, Şehir Efsaneleri adındaki Doğrudan ilk kitabını 90'lı senelerde yazmıştı. 2000'lerde Beyaz Şov ve Okan Bayülgen için yazar ve yönetmenlik görevini üstlendi. Oğlum chatte Ersan yazdı, hayır yazdı. De sonra o Abi. dönemde ülkede yeni yeni popülerleşen internete merak saldı. Ve çevresindeki arkadaşlarından yardım alarak web tasarımı öğrenmeye başladı. 99 yıllarında magazin izlediği bir zamanda aklına dahi yani bir fikir geldi. Ünlülerin özelliklerini takip edebileceğiniz bir yer vardı. Peki ya bu sıradan insanlar için de geçerli olsaydı? Böylece çok kısa sürede insanların özelliklerini gizli bir şekilde anlatabilecekleri bir girişim olan itiraf.com'u kurdu. Tamamen internette var olmak istiyordum. Ersan Bey yarattığınız bu site üzerinden size aşık kızlar var değil mi? Var. Ama onları bir şekilde kendimden uzak tutmayı beceriyorum. Böyle böyle gelişti ve sıradan insanın magazini e, fikrinden yola çıkarak itiraf kompozisi ortaya çıktı. O yüzden de bunlar acaba internette insanlara yazsalar nasıl olur diye. Yani. O zamanı kızlar soruyor gibi bir şey galiba. Aynen. Hakikaten o dönemde e, çok fazla internette web sitesi de yoktu zaten. Bu fikri bir anda çok Sen fazla ilgi ha? gördü. Bilmiyorum. Ben küçük çocukken komşunun çocuğu göstermişti bana. 3 yıl daha ile yatıp kalkarak Allah, işi zirveye taşıdı. Hatta bu proje o döneme kadar dünyada yapılmamıştı. Böylece küresel açılmak istendi. Bir Amerikan versiyonu da oluşturuldu. Ve 2004 yılında Ersen abi açıklanmayan bir miktar karşılığında tüm projeyi sektörden tanıdığı arkadaşlarına yani Siber Alem adındaki bir arkadaşlık sitesinin sahibi olan Eczacıbaşı Bilişim. Kısaca EBI adındaki bu firmaya sattı. Tertemiz değil mi? Bu satış sonrasında elde ettiği gelirle yeni işlere atıldı. İlk olarak aklına şehirlere özel tanışma siteleri kurma fikri geldi. İstanbul.net Ankara.net İzmir minutes ...tam da böyle ortaya çıktı. Sizinle aynı şehirden insanların yaşını, cinsiyetini vesaire belirleyip arattığınız... ...klasik Tinder kapısı bir şey. mekandı burası. Kısa süre içerisinde bu tanışma sitelerindeki üyelik satışlarından deli gibi para yapmaya başlamıştı. Tabii seneler hızla geçecek ve Ersen abi geçen bu zamanda daha bir sürü projeye imza atacaktı. Mesela Amerika'da New York Times'ın satın aldığı Ebat.com gibi. Olay mesleklerinde yetkin kişilerin konuşturulduğu bir siteydi. Ve bunun Türk versiyonuydu. Böylece Uzman TV adında bir oluşum kurdum. Müthiş başarı getirdi Why? mi? Why? Yani değişik bir giriş. Şimdi. Sonrasında timsah.com alan adıyla YouTube kafasında bir video paylaşım sitesi kurdu. Bu proje maalesef başarılı olmadı. Site hala açık olsa da herhangi bir faaliyet yok. Dönemin Türk interneti için devrim niteliğindeki bu projeler Ersan Özer'e hem popülerlik ...hem de para kazandırmıştı. Bu alanlarda girişimlerde bulunacak insanlar için... Her adamın senin kirana ihtiyacın yok gibi. <laughs> 2010'lara yaklaşırken 400 bin dolar yatırarak yeni büyük bir projeye girmeyi denedi... ...ancak büyük bir batış yaşadı. Bu olayın ardından bir sürü projelere ara veren Ersan... ...o dönem girişimcilerin oluşturduğu bir yapı olan Endeavor'a katıldı. İşte bu noktada yolları tanıdık bir sima ile kesişti. Mediacraft Oğlum adam ne denemiş lan? Melek 1985 yılında İstanbul'da doğdu. <laughs> Özel bir Alman lisesinden mezun oldu ve 2004 yılında üniversite sınavından iyi bir puan alarak Koç Üniversitesi İşletme Bölümünü kazandı. 2008 yılında bu bölümden mezun oldu ve Big Four denetim şirketlerinden birinde çalışmaya başladı. Kurumsal işlerin ona Alm yaramadığını fark eden Melih 2010 yılında Endeavor'a katıldı. Burada geçirdiği birkaç yılın ardından Ersan ile tanışma fırsatını yakalamıştı. 2013 yılında Ersan abinin Melih'e bak bana Mediacraft diye bir şirket yazdı. İyi bir iş teklif ediyorlar. Gel birlikte girelim bu işe demesiyle birlikte. Aynı sene Kasım ayında MediaCraft Türkiye resmen kurulmuş oldu. Abi, abi biz de abi bir şeyler yapabiliriz Türkiye bu arada. Türkiye ayağının büyük patronuydu. İşleri düzenleyen kişi ise Melih'ti. Zaten Melih de genel olarak öncesinde çalıştığı tüm işlerde şirket kurulumları ve iş geliştirmeyle ilgilenmişti. Bu kısmı iyi anlamanız için size biraz detay vermem gerekli. Bu anlaşma yapıldığı dönemde MediaCraft'ın Alman ayağı değişik bir iş modeli kullanıyordu. Ülkelerindeki internet ünlüleriyle masaya oturuyorlar, bir sözleşme yapıyorlar ve aynı Türkiye'den bildiğiniz şekilde bir ofis içerisinde içerikler üretiyorlardı. Ancak Türkiye içinde bu model işe yaramazdı. Çünkü o dönemde adam akıllı internet ünlüsüne sahip değildik. İşte Türkiye'de bu sektör tam gelişmediği için şöyle bir amaç edindiler. Türkiye'de yeni internet ünlüleri çıkartacaklardı. Sonrasında bunları markalara pazarlayacaklar ve böylece para kazanacaklardı. Tam sistematiği kurdular. Sonrasında ajanslardan ve çevreden yeni yüzler bakmaya başladılar ve işte Cem tam da bu işe denk gelecekti. Bu rol için biçilmiş kaftandı. O dönemde Alman medya craftındaki şu adama da aşırı benziyordu. Sinema ve tiyatro geçmişi vardı. Ayrıca sempatik ve nazik bir insandı. Hepinizin Arok'tan tanıdığı bir cisim yaklaşıyor efendim karakterini canlandıran usta tiyatrocu Muhittin Korkmaz'ın da oğluydu. Cem'le başladıkları hikayede Ersen abi bu yeni modelle daha önce görülmemiş bir devrim yarattı. Hızlıca büyümeye gittiler. Önce Melih kendi videolara dahil oldu. Ardından Fırat, Okaner, Sıla, Tamer ve Tuğçe. Hızla global medya zamanlar. Vardı. o adiyorumda o kadar iyi bir e, ortam vardı ki herkes oraya girmek istiyordu. Çok özeniyordum ben ya. Çok eğlenceliydi ya modeline geçtiler. Çocuk kanalı, kendin yap, kızlar için sıla ile geliştirilen Allah. yeni bir kanalda Tamer Reis oyun piyasası domine edildi. İşin iyi tarafı artık ana model Türkiye'ydi. Çünkü Almanya'da bu sistematiği tam oturtamadılar. İzlenmeleri düşüktü, kanallara abone getiremediler vesaire. Ama Türkiye'de garip bir şekilde iş tutmuştu. Sonrasını biliyorsunuz zaten. Şirket artık deli gibi para kazanıyordu. Peki ne oldu? Madem her şey bu kadar iyiydi, şirket yurt dışını bile sollamıştı. Nasıl oldu da bu kadar büyük kırılmalar yaşanabildi? Hadi bakalım. Az önce dediğim gibi, Merkez Almanya'da işler hiç de yolunda değildi ve piyasaya şirket hakkında haberler düşmeye başlamıştı. Christopher Grayson yeşil bir kanepede bacaklarını açarak oturuyor. Ellerini başının arkasına kavuşturmuş. Kot pantolon, gömlek ve gözlük giyiyor. Mediacraft'ın büyük televizyon şirketlerinden daha büyük olma fırsatı vardı, dedi. Wired dergisi onunla şirket hakkında konuştuktan hemen sonra Mediacraft büyük bir krize girecekti. Almanya, Hollanda, Türkiye ve Polonya'nın en büyük internet ağı ve esas olarak YouTuber'ları pazarlıyor. Bu Perşembe günü Cretchen'in Mediacraft'tan ayrılacağı ya? duyuruldu. Sebepse şuydu. Mediacraft Almanya, en başarılı 7 kanalından altısını kaybetti. Sene 2014'tü. Oysa ki her kızım, şey budur. <laughs> bak ama sen buraya yatarsan Yok ben yayın yapamam bak ama. Gel. Gel gel. Kanka prim vakti, prim var. Abi geldi şeyi yatıyor şimdi. Ben bunu ne yapayım şimdi? Prime time. Allah Allah. Bak videoyu yaptın ya. Neredeydik lan? Kaçın dakikadaydık biz? He? İnsan... burada. Az önce buradaydı. dediğim gibi merkez Almanya'da Gitti, işler hiç de yolunda değildi ve piyasaya Ardileş şirket hakkında sınırı. haberler düşmeye başlamıştı. Christopher Grayson yeşil bir kanepede bacaklarını açarak oturuyor. Ellerini başının arkasına kavuşturmuş. Kot pantolon, gömlek ve gözlük giyiyor. MediaCraft'ın büyük televizyon şirketlerinden Buradan çok şey aldım. Duramadı. Kendime bir bok parçası gibi davranılmasına izin vermeyeceğim. Mediacraft genel merkezinin yıldız youtuber'ı Simon 12 dakikalık bir video yayınlamıştı ve büyük bir drama başlattı. Yerim alayım. Vay amına koyayım ya. İşte Aa, şuradan izleyin ya. ya. Okeydi ya. Ancak tanınmış Al. youtuber'ların ayrılmasını durduramadı kendime bir bok parçası gibi davranılmasına izin vermeyeceğim. Mediacraft genel merkezinin yıldız youtuberu Simon 12 dakikalık bir video yayınlamıştı ve büyük bir drama başlattı. A içerisinde rezalet bir sözleşmeleri olduğunu ve çıkabilmek için halktan yardım istediğini söyledi. Bu 2014 yılında Alman ana akım medyasına yansıyan büyük bir skandaldı. Çatlağın ilk noktasıydı. MediaCraft'ın onları sömürdüğünü düşünüyorlardı. Simon gibilerin istifa açıklaması uzun zamandır MediaCraft tarafından ciddiye alınmadığını hissettim şeklindeydi. Bunlar size bir yerden tanıdık geliyor mu? Aslında Türkiye'de yaşanacak sorunların aynısının sadece Almanya'da bir öngösterimi gibiydi. Biz o dönemlerde dışarıdan baktığımızda bunun bir şirket olduğunu anlayamıyorduk. Küçüktük. Hepsinin bir aile gibi olduğunu ve ne bileyim ortak bir kanal yürüttüklerini düşünüyorduk. Çok doğru Ama mevzu bambaşkaydı. Cem o dönemin en büyük yıldızlarındandı ama günün sonunda ufak bir maaş alan sıradan bir çalışandı. Yardım istiyorum balonlarımızı toplayıp masayı Tamer draması da Simon'ın dediklerinin bir yansımasıydı. Burası bir bok çukuru. Basit bir doğum gününün bile kutlanmadığı, hatta Melih'in kendisi hakkında paylaştıklarının tamamen çarpıtma ve yalan olduğunu söylemişti. Ekrana koyuyorum isteyen dramayı durdurup okuyabilir. Mediacraft'ın oyun delisi... Neymiş? ...kanalının büyük başı başarısını bile kutlamadığını aktarmıştı. Melih bunu da yalanladı. Türkiye'de yeni yıldızlar yaratmak istedikleri bu yolda evet başardılar. Herkesin gözdesi YouTube'un bir numarası Cem, Bodrum katı bir evde yaşayabilen ve yıldız olduğu işinden çıktıktan sonra kendi işini kuramayacak kadar parasız durumda olan büyük bir efsaneydi. Bir, bir, kamerası ve bir tripodu vardı onu da boşlu almıştı. Yani çok iyi duru, ekonomik durumu da çok iyi değildi o dönemde. Ee, hatta bir videosunda gidip yardımcı olmuştum, evini görmüştüm falan. Ee, çok böyle inanılmaz iyi bir durumda değildi. Şüphesiz Türk internetinin en büyük ilk 3 isminden biriydi. Belki çoğunuza göre ilkiydi ama kesin olan bir şey var. Gerçeklikte ve maddi durumda hiç de öyle değildi. Bu sebeplerden ötürü bunalmıştı. Mental olarak kırılmıştı ve o malum olay yaşandı. Mediacraft Türkiye'nin kahramanı Cem Korkmaz bu görüşlerinin ardından ayrılmak zorunda kaldı. Ayrıldıktan sonra yakın arkadaşlarının söylediğine göre çok büyük borca girerek Ben Cem kanalına yatırım yaptı. Burada devam etmeye çalışsa da istediği sonucu alamadı. Yeniden popüler olamamanın çok sıkıntısını yaşıyordu. Bir türlü YouTube videoları tutmuyordu, tekrar izlenemiyordu, bunları çok dert ediyordu. ve bu şekilde kenara atmak ona çok koydu. Bunu sürekli dile getiriyordu ve kendisine artık bittiğini, bir türlü toparlayamadığını söylüyordu. Bir telefon geldi bilmediğim numaradan. Açtığımda kız arkadaşıydı. Bana dediği şey, abi Cem intihar etmiş. Ağlıyordu züngür züngür. Ben de bir Kasım için bir proje düşündüğü için bana YouTube şakası yapıyorlar diye düşündüm. Ben de dedim ki, kızım bunun şakası olmaz. Yani böyle şeyin şakası olmaz. Vallahi yemin ederim hayatımdan derim sizlerin. Yani böyle şeyin şakası mı olur? Ee, hemen Tayfun ortak arkadaşımız Tayfun vardı. Tayfun'u aradım, bunu anlattım. Acilen evine git bir kontrol et dedim. Cem'in vefatı üzerine yapılacak olan cenaze töreni Mediacraft Türkiye'nin yeni yaptığı filmin galasıyla aynı zamana denk geliyordu. Ancak Melih'in Instagram'ında yaptığı açıklamaya göre kariyeriyle sevdiği bir arkadaşı arasında seçim yapmaktı mevzu. O da kariyerini seçtiğini söylemişti. Galada verilen mutlu pozlar... Abi ve bu çok ayıptı bu arada ya. Ardından paylaşılan özlem dolu yazılar. Hangisi gerçekte? İnsanlar büyük tepki gösterdiler. Yine ve yine Türk Mediacraft aynı Almanya'da olduğu gibi büyük bir skandalla yıkıma doğru yolculuğuna başlamıştı. Evet. Buradan sonra koptu zaten. Bu zamanı biraz hatırlıyorum. Bu dönemden sonra Christoph'un ayrılmasıyla Global'de iş modeli değiştirme kararı aldılar. Şirketin o dönemde yaklaşık 150 çalışanı vardı. Bu sayıyı azaltarak hafif iş yüküne sahip ve daha çok kazandıran çocuk kanallarına yöneldiler. Ve küreseldeki tüm ofislerde eğlence içeriklerini sonlandırma kararı aldılar. Böylece mesaisine göre ücret alan isimler mesela Alper Rende ve Fırat Sobutay artık çok daha az kazanıyorlardı. Zaten işlerin sarpa sardığı bu düzende de ayrılıp kendi kanallarına odaklanma fırsatı yakaladılar. Sözleşmeleri izin vermese de MediaCraft Türkiye yönetimi yeni bir skandal çıkmasın diye buna hayır diyemedi. Alper Ren de değişti ve gelişti. Fırat Sobutay'ı da yıllar eskitemedi. 2017 yılında Gamigo'ya devredilen Mediacraft, 2021 yılında yürütmeyi durdurma kararı aldı. Melih Habuaf, Türkiye ayağındaki eğlence kanallarını kapatmak yerine Medlama adında yeni bir şirket kurarak tüm kanalların haklarını satın aldı. Evet, oha diyorum video üretmeye yıllar boyunca devam etti. Serdar abi ve yeni yüzleri ekrana getirdiler. Ama hissiyat hiçbir zaman eski. Oğlum Serdar abi... Ee, bu zamanlardan sonra mı geldi kanala? Ben niye daha eski hatırlıyorum lan? Serdar abi yeni yüz müymüş? Eski değil mi lan? Ben de eski hatırlıyorum. Hayır ya, eski lan. Eskidi değil mi? Aynen. Eski gibi olmayacaktı. Ha konuk olarak geliyordu değil mi lan bir zamanlar böyle? Arada sırada. Arada o kadar o kadar eski hep değil de sağda. O kadar eski değil. Alper'den Alper'in gitmesine yakın bir Bir işte. ara babası aradı beni. Dedi ki Cem'in kamerası ve ekipmanları kayıp. Murat sen de mi? Ben buna çok şaşırdım. Birisi ödünç almış ve getirmemiş dedi. E, kim olduğunu da bilmiyoruz dedi. Ben dedim ki ben hiç öyle bir şey almadım kameradan ama ben bunun bile çok büyük bir ayıp olduğunu Cem'e karşı düşünüyorum. E, bazen özlüyorum yani açıkçası. Yalan değil. Hani böyle Meli görünce falan arada böyle şey geliyor içimden. Ulan şimdi bir şey dese var ya evet derim ha. falan. Hani şu anlamda. Hadi gel lan bir şey çekelim. Olur hemen çekelim. Merhaba arkadaşlar falan. Aynı hani zevzekliği yapar mıyım? Yaparım yani. Hani Cem'i ben çok severdim yani hala da böyle şey yaparım yani bir resmini gördüm ya da açıp açıp kendi profilindeki fotoğrafıma falan bakarım yani. Bence süper bir tipti yani acayip enerjisi böyle yüksek işte neşeli pozitif özellikle böyle hayvan sevgisi falan çok enteresandı rahmetli kedileri falan aşırı severdi yani. Ersan abinin o anki kararıdır. Davet etseler garip olurdu yani hani adam gel bak biz film yaptık sen yokken bir de ya da senden sonra gel bir de izle falan. Yani ne, hani kim yapıyor ki hayatta böyle bir şey yani? Dedim ya kendim için bile ben edilmediğimi hatırlıyorum. Edilsem şaşırırdım. Hele gel filmde bir parça olsun, bir şeyin olsun size ekstra ekstra şaşırırdım. Yani. Ne? Melih Abubab 50 dakikalık telefon konuşmamızın ardından bu videoyu yaparsam neyse. Anlamadım. Ne yaparsın, sikerim istememiş yani videonun yapılmasını anladım yani harbi bir bir nostalji bir yaşadım da böyle böyle bitmemesi lazımdı bence bir şey bitecekse de böyle bitmemesi lazımdı harbiden Vallahi şu an yani bu yeni şirketle birlikte de durdurdular değil mi artık hiç video atmıyorlar atmıyorlar an, diye ben bir tane video çıktı karşıma bir ara işte bir ara, bir dönem bırakıyoruz geri ee, döneceğiz falan diyorlardı. Aynen belirsiz bir güzel. zamanda bu video karşıma çıktı benim. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Videolar hala izleniyormuş bu arada. Oğlum bir Adam aydır falan gibi de benim karşıma çıkıyor bu arada eski videoları biz izliyoruz. Ama işte 6, 7 yapayım? kişiyi belki 10 kişiyi besler mi? Ha bilmiyorum. evet o olabilir belki doğru. Ya bir şirketi döndürmez. İmkanı yok. Ya arkadaşlar ben zaten dediğim gibi hani buradaki hiçbirini tabii ki de hani yakından tanımıyorum e, hiçbirini. Yani sırf bu video olduğu için de hani bunu söylemeyeceğim. Ama benim zaten bu kanalda sevdiğim adamlar hani Cem'di. Ondan sonra e, Tamer abiydi. Hani vardı yani öyle anladınız mı? Hani ben Oğlum, Melih Türkçe falan onlar bile iyiydi yani. Ha aynen. Arka plandaydılar ama ara sıra gözüküyorlar. Ya dedi ya Çermkale aile ortamı vardı diyor. Ortam evet. vardı eskiden. Harbiden. Serdar Mesela... Başkan herhalde devam ediyor ya YouTube'a. Ha, ama hepsi zaten ayrı kanallar açmıştı galiba ya. Serdar Başkan'ın kanalı var da inanılmaz iyi kanal. Tam böyle yaşlı kafe ile benim kalemim. Ben ben izliyorum onu gece. <laughs> ben ben de inanılmaz Aa, izliyorum evet abi. Daha, <laughs> oğlum ben bak onu söylemeyi unuttum şimdi video hani böyleyken dedim hani o araya girmeyeyim. Ben Ankara'ya giderken bu Amerika vize şeyi için yanıma Okaner oturdu benim. Bir de o zamanlar şey mimi dönüyordu Okaner'in o videoları dönüyordu. Bir şey de diyemedim adam utancına şimdi yayında neler neler yapıyorduk bir de biz. kadar videosunu açıyorduk. Adam belki rahatsız oluyordu ondan. Anlattın oğlum bunu. anlattım hani videoyu hani ha. izlerken bir de anlatayım dedim ne de, dedim araya girmeyeyim yani şu an. O da çok değişik diye çok korktum da bir de yani adam şimdi ne diyeceğim ben adama şimdi yan yanayken ulan bunları niye açıyorsunuz diye. Değişikler bir harbiden. Ama sonra gittim biraz Okaneri inceledim. Okaneri inceledim derken hani çok merak ettim Aa, şu an şu an ne yapıyor ne ediyor diye galiba bir tane e, müzik grubu ile birlikteler galiba şu an e, bazı yerlerde sahneye falan çıkıyorlar diye biliyorum. Garip bir şekilde o, be o benim bir garibime gitti ama değişik öyle işte yani. Tamer Reis evet Tamer Reis devam etmiyor değil mi hiçbir yerde? yeşil daha. hatırlamıyorum. Görmedim. Yok oğlum adam harbi. Bayağıdır yok. En son 3 yıl önce bir kavga videosu var. Twitter'da mı? Sosyal medya tamamen mi sallı acaba? Ya ama arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Genel olarak zaten ee, böyle belli. Bak yine belli başlı. Belli başlı bir olaylar yaşayan yani YouTuber'lar ya da yayıncılar olsun. Bir olay böyle bir canını sıktığı zaman tamamen daha yok. Olmuyor yani eskisi gibi. Yani adam şu an takılıyor ama normal Instagram kullanıcısı olarak takılıyor. Ayda yılda bir atıyor bir şeyler. Harbiden. Vallahi üzüldüm ama yani. Neyse arkadaşlar. Herkes için hakkın hayırlısı olsun yani. Ne diyelim. Hayat devam ediyor. Öpücük. Ee... Ya geri sonra.